Bak ben Gaziantep'ten geldim, depremzedeyim. Çoluk çocuğu orada kapalı spor salonunda bırakıp geldim. Buraya geldim, Mansur Yavaş'ın yanına çıktım. Beni otele yerleştirdi, 5 yıldızlı otele. Git dedi orada kal dedi. Ben de orada kalıyorum. Şeyim de burada, kaydım da burada. Verseniz CHP'ye veriniz.
Evet. Yeni mi üye olduk? Ne
Yeni üye oldum, yeni üye oldum. Yeter artık çektiğimiz çile. Ben artık var ya ilik gemiye dayandı ya. Yeter, ben huzurum evde kaçtı. Evimiz beşik gibi sallanıyor gür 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 gür. Ya kardeşim sen buna müdahale edemez misin? Amerika getirmiş gemisini Hatay sınırlarına dayamış. Oradan fay hatlarını zerdeliyor. Güpür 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 güpür. Biz de evde beşik gibi ho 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 sallanıyor. Çoluk çocuk korkuyor, dışarı don atlet kaçıyor ya. Ha.
Önceden hangi partiliydik abi peki? Onun verilişi yeni.
Önceden 15 sene evvel 2017'lerde ben seve seve şeye verdim, AK Parti'ye verdim.
Hı hı.
Verdim ama böyle olacağını da bilmiyordum. Bilseydim verir miydim? Bu elimi kırırdım ben, bu elimi. Abi sağ elimi kırırdım ben. Ben bilmeyeyim ki böyle olacağını. Vallahi yani psikolojim bozuldu, buraya geldim ya, Ankara'ya geldim. Ben yoksa Gaziantep'te ne işim var? Çoluk çocuğu kapalı spor salonunda bırakıp geliyorum. Onlar da bağırıyor, gelsene baba, gelsene baba. Nasıl dedim ben oğlum? Ben işte buraya savaşmaya geldim.
Anladım.
Ha, kartım da burada. Ben AK Partili oldum.
CHP'li oldun.
Ha, adam gibi adam Mansur Yavaş.
Evet.
Ha, başka adam yok.
Şimdi Mansur Yavaş CHP'dedir. Şimdi sen AK Parti'yi nereden çıktın?
Yok yok, CHP'li olmuştu.
CHP.
CHP'li kartı var elinde.
CHP.
O zaman tamam.
Ha.
Peki aday belli olacak abi. Kimi destekleyeceğiz?
Evet.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Ha, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii, kim olacak?
Mansur olmasa Kılıçdaroğlu. Ben ama sonuçta diyorum.
Abi Kılıçdaroğlu, Mansur burayı verecek, yine hepsini çalacaklar. Melih Gökçek benim devremdir.
Ben o ikisini de diyeyim.
İsmi biliyorsun neydi Melih Gökçek'in?
Ben ikisini de diyorum yani hangisi olursa.
İsmi şarapçıydı. Fırıldaktı. İsmi okulda Fırıldaktı.
Hangi okulda abi?
Ben hangisi diyeyim olursa.
Şeyde Gazi Üniversitesi'nde. Siyasaldan atılmıştı. Gazi'ye gazeteciliği okuyordu. İsmi Fırıldaktı. Şarapçıydı. Yumurta satıyordu. Ondan sonra şimdi Çankaya Belediye Başkanı'nın babası nedir? O Alper gitti CHP'den CHP Ecevit'ten aday oldu.
Alper Taşdemir mi?
Ankara'yı bitirdi.
Eyvallah abi. Peki abi sizin fikrinizi deprem mi değiştirdi?
Benim fikrimi deprem değiştirir tabii ki. Ne değiştirecek?
Evet.
Ya. Ben daha yakın zamanda AK Partiliydim. İstifa ettim, gittim, üye oldum. Yoksa yani ben memnundum yani şeyden, Tayyip Erdoğan'dan, AK Parti'den memnundum. Ama bu deprem beni öldürecekse dedim, gelin savaşarak burada öleyim dedim. Ankara'ya onun için geldim ben.
Evet. Peki abi yani devletin orada şey yok mu? Yani devlet bakmadı mı? Devlet yetişemedi mi? Yani eksik mi kaldı devlet orada?
Eksik kaldı tabii ya. Eksik kaldı.
Evet.
Evet.
Halen giremiyor muyuz eve?
Eve giremiyoruz. Korkumuzdan gidip Suriyelilerle beraber Atatürk Gençlik Parkı'nın içinde kapalı spor salonu var. Orada oturuyoruz. Akşama kadar bekleyik ki bir çorba kasenin içinde, ekmek de yok. Ekmeği gidip fırınlardan alıyoruz. Sen çorbayı da alsın, ekmeği de versene yanında. Millete. Günah değil mi?
Evet.
Sadece 3 gün ekmek dağıttılar. O da hafta geliyor. Cuma, cumartesi, pazar. Pazartesine gidip fırına. Ne diyoruz? Ver ekmek. Paralı oldu. Niye? Bize kimse talimat vermedi. Paralı oldu. Peki paralı olsa al paranı, ver ekmeğimi.
Anladım.
Heh.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz?
Sağ ol, Allah'a emanet. Allah milletimizin yar ve yardımcısı olsun. Ben başka bir şey istemeyeyim.
Eyvallah.
Heh.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abi camide kamerayı çek.
Tamam.
Ha.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Abi camide gündüz, gecede otelde.
Tamam.
Hadi oğlum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Muhalif teyzemiz geldi. Gel.
Yok kardeşim yok.
Sizce nasıl?
Çok konuştum ben, çok. Çok konuştum.
Evet.
Çok konuştum. Tayyip mi verdi bizim şeylerimizi? Kılıçdaroğlu açıkladı. Tayyip de verdi.
Abi geçelim ya.
Yani her şeyi pahalattı yani. Her şeye zam geldi yani. Hani nerede düzeltiyordu? Hani indirim yapıyordu? Ne oldu? Hiçbir şey yok.
Evet.
Dün de evvelsi günü şey aldım.
Bunca zaman hükümet tanıdık, bunun kadarını görmedik.
Geçen hafta. 40 lira peynir, şimdi 80 lira. Hadi gel bir şey yap.
Evet.
Hani malum sana da konuşuyorsun, yapıyorsun. Sen böyle bir gez, bir vatandaşa bir sor, bir ne, hali nasıl? Ancak şey konuşmayı biliyor.
Evet.
Sen bir zamları indireceksin, şeyleri bir indirsene ya.
Bir yandan zam geliyor.
Bak adamlar bak, şey aç aç. Aç adamlar aç ya. Benim adam 32 senedir emekli. Şimdi kadar 5 milyar 500 alıyor.
Ha ben de aynı öyle.
<laughs> 32 sene dile kolay değil ya yavrum.
Bir abi geçsin teyzeciğim bir saniye.
İşte dile kolay değil. 32 sene dilek vermiş ya, düşün bir. 28 sene emekli çalışmış. 32 sene olmuş emekli olarak. Adam daha dün devesini 5 milyar 500 koydu. Adam ne yapsın?
Evet. 32 yılın sonunda.
Ev kirası olmuş 2 milyon 3 milyon liraya.
He?
Her yerde öyle ya.
Her yerde öyle zaten.
Her yerde öyle de daha ne yapacaksın?
Her yerde.
Bak teyzeciğim,
Mesela bak şimdi 11. ayda bak.
Ben teyze değilim ben.
bak bak. Bak tamam, biz Müslümanız, iş memleketimiz,
Abla hiç maaşın olmasa ne
Her
vatanımız,
yapacaksın?
şeyi sattı
Şükret, otur da al gel.
memleketimiz
sattı. Adam her şeyi sattı.
Bak geziyorsun, ne güzel bir şeyler alıyorsun daha ne?
ayakta Suriye gibi olmayalım.
Şey şekeri, fabrikası sattı.
Ama ekonomi, karnımız açsa, namusumuz gitse ne olacak?
Yine açız amca.
Abla.
Açız. Ekmek efendim yavrum.
Bak ne güzel yiyip içip geziyorsun bak. Yol param var.
Nerede geziyorsun? Nerede geziyorsun?
Ne istiyorsun daha da bu devletten?
Annem nerede geziyorsun yavrum?
Çok güzel vallahi.
Yallah yok.
Ben yine
Yediğini içtiğini nereden bildin abla?
Ay. Ay. Yok yavrum.
acı olsa şimdi kan şekeri düşerdi.
Ben siz aç kalın diye yine Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Böyle konuşma
Ama her şey sattı ama adam sattı.
Niye sattı?
Biz de açlığa alışmayı öğreneceğiz, aç duracağız.
Vallahi hiç aç değilsiniz. Vallahi kaloriniz benden fazla.
Siz memnun musunuz abla?
Ben memnunum. Çok şükür.
Vatandaş aç kalsın diye Erdoğan'a mı vereceğim?
Hani hangisi aç? Hepsinin cebinde para var. Hangisi aç bir tane yemek ısmarlayayım.
Demek ki sen zenginsin.
Ne alakası var? Sen de zenginsin. Bak saçında boya var. Şu boya 1 milyar. Gerçekten.
Hangi 1 milyar?
Şu boya BİM'de 40 lira abi. Şu boya BİM'de 40 TL. Şu boya BİM'de 40 lira abla. 1000 lira değil ki bu boya. 40 lira. BİM'e gidelim şurada BİM'de 40 TL. Haksız mıyım teyzeciğim?
Evet.
40 lira.
Bunu da alarsınız.
40 lira teyzeciğim.
Ha, ne Ne yoksulluk gördük, neler gördük, neler.
Hadi be, o tok demek ki.
Neler gördük bu yaştan sonra. Bunu bilmek lazım. Buna şükür, buna şükür. Bin defa olsun bu adam bir defa gelsin, bin defa. Bir defa değil.
Hadi be sen de 3,5, 3,5, 5,5 yaptık diyenler.
Ülkemizde kendisini soyan insanları Türkiye'de gördüm. Kendisini soyan insanları şak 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 alkışlıyorlar. Alkışlıyorlar böyle. Ya illaki açlığa mahkum olmalıyız. Açlığa mahkum olmalıyız. Benim hani şöyle yapalım o zaman, açlığa alışalım. Hiçbir şey yemeyelim. Başımızdakilere beyler gibi bizi idare etsinler.
Bir bayan ekmek, bir beyaz peynir, bir zeytin.
He, ekmek bulamazsak pasta yeriz. Değil mi?
Simit oldu 7.000 lira.
Abi. Simit 9 lira. 10 lira, 10 lira bir simit.
Ben oldu bitti Kılıçdaroğlu valla. Oldu bitti şey
Acıktım bir simit aldım 10 lira verdim. Şimdi vallahi.
Lan bu ne ya? El elektrik su bizi batırdı.
Evet.
Ondan sonra emekli maaşı alıyorum. Çalışıyorum yine yettiremiyorum. Kızım işsiz. Ha, berbat. Vallahi durumlar çok kötü. Marketin içine girilmiyor. O geçen ağlayarak dışarı çıktım. Kimse alışveriş yapamıyor.
Verdin oyları zamanında.
Doğru söylüyorsun.
He?
Verdin oyları zamanında.
Verdim. İşte ne yapayım?
Gözünden anladım seni verdim.
Al al al. Al emekliyim ben de emekliyim abi. 5 liram var, simit yiyemiyoruz. Ben de verdim. <laughs> Verdim ama vermedim.
Abi ülkenin başına gelecek artık yararlı bir adam olması şart. Biz artık ne yiyeceğimizi ne içeceğimizi şaşırdık, anladın bu yaşta kafama aklar düştü, anladın mı abi? Ama yeter artık, bir şey demiyorum. Benim bak abi, ben bu yaşımda benim sülalemin yarısı cezaevinde. Doğru düzgün 10 senede bir, normalde bir iktidara göre 10 senede bir af vermesi lazım. 15-20 seneye gireceğiz. Halen bir af vermediler. Yani ben bu yaşta 3-4 tane mahkum bakıyorum, anladın mı abi? Artık bir sadece bir af istiyoruz biz. Başka bir şey istemiyoruz. Ülkenin Artık yani ekonomiymiş bunlar zaten bir şekilde bir ekmek bulacağız ama içerideki insanlara da yazık, anladın mı abi? Sadece istediğimiz bir af. Başka bir şey değil. Burada herkesin bir illaki bir mahkumu falan vardır. Onlara yardım açısından en azından cezasından bir indirim, bir şeyler istiyoruz abi, anladın mı? Devletimizden tek bunu istiyoruz.
Eyvallah.
Ben başka söz demiyorum. Size de teşekkür ederim herkese buradan. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Devam edecek misin amcacığım?
Evet. Perişan oğlum. Millet perişan, emekli perişan, memur perişan. Hep bütün insanlar perişan. Yani pahalı, ekonomi, ekonomi, ekonomi. Adalet, adalet, adalet. Başka bir şey yok.
Silivri soğuk usta abi konuşalım.
Başka ne isteyelim oğlum?
Tamam. Sen de konuş kardeşim.
Ben şu dinin siyasete katma dediler ya, bu baştakiler yaptı. Eline Kur'an aldılar. Kitap Allah diye diye milleti kandırdılar abi. Peygamber Efendimiz ne diyor? Bizi kandıran bizden değildir diyor abi. Ekonomi şu ayda iyi olacak diyorlar, daha berbat oluyor. 2023'te iyi olacak dediler, daha kötü oluyor. Bu şekilde yürümez abi. Ben bunu diyorum abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
İnşallah yayınlarsın abi.
Yayınlarız.
Tamam.
Kardeşim.
Eyvallah. Sağ ol abi.